Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Maide suresi 83. ayet-i kerimeden 89. ayeti celleye kadar inşallah tefsir ve irab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ semi'û mâ unzile ile'r-rasûli terâ a'yunehum tefîdu mine'd-dem'i mimmâ arafû minel hakk. Müminler Muhammed'e indirilen Kur'an'ı dinlediklerinde kalplerinin yumuşaklığı ve Allah kelamından etkilenmeleri sebebiyle Allah korkusundan gözlerinin yaşla dolup taştığını görürsün. Çünkü onlar Kur'an'ın Allah kelamı ve hak olduğunu bilirler. يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. Onlar, ey Rabbimiz, peygamberini tasdik ettik ve kitabına da inandık. Bizi kıyamet gününde diğer ümmetlere şahitlik edecek ümmeti Muhammed'le birlikte yaz derler. Bu ayetler Necaşi ve arkadaşları hakkında nazil olmuştur. Habeşistan'da Cafer bin Ebi Talip onlara Kur'an ayetlerini okuduğunda onlar o derece ağlamışlardı ki gözyaşlarıyla sakallarını ıslatmışlardı. Ve mâ lenâ lâ nu'minu billahi ve mâ câenâ minel hak. Doğru yolu ve parlak gerçeği gördüğümüz halde iman etmemize ve hakka tabi olmamıza engel ne? Bunu İslam'ı kabul etmelerinden dolayı onları ayıplayan Yahudilere cevap olarak söylemişlerdir. Bu ayet onların iman etmelerini gerektiren hakkı bilmelerine rağmen iman etmemelerini kalpsemekte ve kınamaktadır. Ve netme'u en yedhulena rabbena ma'al kavmis salihin. Halbuki Rabbimizin bizi iyi ve salih kullarıyla birlikte cennete sokmasını umuyoruz. فَاِثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا. İnanmaları, tasdik etmeleri ve hakkı kabul etmeleri sebebiyle mükafat olarak Allah onlara zemininden ırmaklar akan cennetler verdi. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Yok olmayacaklar ve asla oradan çıkarılmayacaklardır. Ve zâlike cezâül muhsinin. Bu sevap ve mükafat niyeti halis olan ve güzel amel işleyen kimseler içindir. Bundan sonra Yüce Allah bedbahtların durumunu anlatarak şöyle buyurdu.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. Ayetlerimizi ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini inkar edenlere gelince işte onlar cehennemliktirler. Orada azap göreceklerdir. Allah özendirme ile korkutmayı birlikte yapmak için ayetlerini tasdik edenlere karşılık bu ayette inkar edenlerin durumlarını zikretmiştir. Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı temiz şeyleri bırakarak ve zühd için bunlardan uzaklaşarak bunları kendimize haram kıldık deyip bu leziz nimetlerden kendinizi mahrum etmeyiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bazı kimseler et yemeyi ve kadınlarla münasebeti terk etmek istediler. Bunun üzerine bu ayet nazil oldu. وَلَا تَعْتَدُوا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Helal olanı harama gitmek suretiyle Allah'ın sizin için helal kıldığı sınırları geçmeyin. Çünkü Allah sınırı geçenlere buğz eder. İslam insanları ifrat ve tefritten uzak ve dengeli olmaya çağırır. Bunun içindir ki Yüce Allah şöyle buyurmuştur. وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ حَلَالًا طَيِّبًا. Allah'ın size helal ve temiz olarak verdiği rızıklardan yiyin. Helal olan yiyeceklerden, kadınlardan ve diğer nimetlerden yararlanın demektir. İnsanın en büyük ihtiyacı yemek olduğu için burada özellikle o zikredilmiştir. وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي اَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. Kendisine iman etmiş olduğunuz Allah'tan korkun. Bu ayet en güzel bir şekilde insanları takvaya çağırmaktadır. Sanki şöyle demektedir. Yüce Allah'a itaat hususunda kusur göstererek imanınızı zayi etmeyiniz. Sonra büyük pişmanlık duyarsınız. Çünkü Allah'a iman etmek ona karşı son derece takvalı olmayı ve davranmayı gerektirmektedir. La yu'ahizukumullahu billagvi fi eymanikum. Evet, vallahi, hayır, vallahi gibi yemin maksadı olmaksızın ağzınızdan çıkan yeminlerden dolayı Allah sizi sorumlu tutmaz. Velakin yu'ahizukum bima akkadtumul eyman. Fakat maksatlı ve niyetli olarak bir şey hakkında yemin edip de yemininizi bozarsanız sizi sorumlu tutar. Fekeffaratuhu id'amu aşarati mesakine min evsati ma tut'imune ehlikum. Bozulduğu takdirde yeminin kefareti ailenize yedirdiğiniz orta halli yemekten 10 fakire yedirmenizdir.
Ailenize yedirdiğiniz orta derecedeki yemekten yediriniz. Yemeğin orta hallisi ekmek ile hurma veya ekmek ile kuru üzümdür. Ailemize yedirdiğimiz en iyi yemek de ekmek ile et ikramıdır. Ev kisvetühüm yahut kefaret bu 10 fakire bedenlerini örtecek elbise giydirmektir. Ev tahriru rakabetin veya Allah rızası için bir köleyi hürriyetine kavuşturmaktır. Alimler yeminini bozan kimsenin yedirme, giydirme ve köleyi hürriyetine kavuşturmaktan herhangi birini yapma hususunda serbest olduğunda görüş birliğine varmışlardır. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ سَلَاسَةِ اَيَّامٍ. Kim bu anlatılanlardan hiçbirini yapma imkanı bulamazsa onun kefareti 3 gün oruç tutmaktır. ذَٰلِكَ كَفَارَةُ اَيْمَانِكُمْ اِذَا خَلَفْتُمْ. İşte yemin edip de bozduğunuz zaman yeminlerinizin şer'i kefareti budur. وَاحْفَظُوا اَيْمَانِكُمْ. Yeminlerinizi koruyunuz ve zaruret olmaksızın rastgele yemin etmeyiniz. Yeminlerinizi koruyun demek, yemin etmeyin demektir. Yeminlerinizi bozduğunuz takdirde kefaretini de ödeyin, onu bırakmayın diye ne yapılmıştır? Tefsir edilmiştir. Kezalike yubeyyinullahu leküm ayatihi leallekum teşkurun. İşte Allah şer'i hükümleri bu şekilde açıklar ve izah eder ki size hidayet verdiği ve o yolda muvaffak kıldığı için ona şükredesiniz diye. Evet, burada bu <clears throat> sayfamızın tefsiri üzerinde ne yapmış olduk? Durmuş olduk. Şimdi aynı sayfamızın irabı üzerinde ne yapacağız? Duracağız inşallah. Vav atıf iza zaman zarfı ve cezmetmeye şart edatlarından semi'u mazi fiil dammı üzere mebni. Ma dediğimiz zaman da ismi mevsul olarak o da nedir? Semi'u'nun mef'ulü bisarihi mahallen mansup. Ünzile mazi meçhul fiildir. Faili müstetir hüve. İle Rasuli, iladan dolayı Rasuli mecrur ama mef'ulü bi gayri sarih olarak mahallen mansup. Tera fiili muzari, faili ente, A'yüne mef'ul bis sarih muzaf hüm zamir muttasıl mebni fi mahal cer muzaf ileyh tefiyyu fiili muzari merfu alameti damme faili müstetir hiye. İşte bu tefizu muzari cümlesi haldir. Mahallen masuptur. Ma'addem'i dediğimiz zaman da mine dem'i dediğimiz zaman min harfi cer eddem'i de bundan dolayı mecrur mahallen mansup mef'ul bi gayri sarih tefizu fiili muzarisinin mimma o da aynı şekilde mef'ul bi gayri sarih harfi cer olan minden dolayı arafı mazi fiil damme üzere mebni vav faili minel hakkı o da mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup bir fiil arafı. Yekulune fiil muzari merfur raf alameti sübutunun vav faili. Rabbena nidası mahsuf münada üslubu mansup çünkü izafetle gelmiştir. Amenna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail. Fektübna dediğimizde fe rabıt üktübna emir fiil. Evet. <clears throat> Faili vücuben müstetir ente na zamir muttasıl mebni fi mahalli nasb mef'ulü bis sarih ma'a şahidinde mef'ulü bih gayri sarih mahallen mansup bir fiili üktüb. Ve ma lena la nü'minü vav atıf ma istifham evet ismi istifham ismi ve aynı zamanda müpteda mahallen merfu. Lena ise şibh cümle olarak müptedanın haberi mahallen merfu. La nefidatı nü'minu fiile muzari merfu alameti damme faili vücube müstetir nahnu. Billahi mef'ulü bih gayri sarih ve ma vav atıf ma orada matuf birinci ma üzerine cae mazi fiil fetha üzere mebni faili hüve na zamir muttasıl mebni fi mahalli nasb mef'ulü bis sarih minel hakkı mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansub ve netme'u vav atıf netme'u fiili muzari merfu raf alameti damme faili vücuben müstetir nahnu en yedhulena en nasb edatı yedhule fiili muzari en ile masup nasb alameti fetha na zamir muhtasım mebni fi mahalli nasb mef'ulü bis sarih Rabbüna ise izafetle beraber yedhulenin faili merfu raf alameti damme muzaf muzafileyh maal kavmi salihin sıfat mevsuf olarak mef'ulü bi gayri sarih bir fiili yudhile. Evet.
Feithabehumullahu fe atıf ithabe mazi fiil fetacere mebnihüm zamir mutasım mermi fi mahalli nasb mef'ulü bisari Allahu fail merfu alameti damme bima mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup kalu mazi fiil damme üzere mebni vav faili cennetin mef'ulü bisarih masup nasb alameti kesra lennehu cemi müennes salim tecri muzari fiil takdiran merfu min tahtiha bu da mef'ulü bi gayri sarih el enharu tecrinin faili merfu alameti damme halidine hal masup nasb alameti ye fiha halin mamülü mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup. Ve zâlike cezaül muhsinin vav atıf zâlike ism işaret mebni mahallen merfu müpteda cezaü haber merfu raf alameti damme muzaf el muhsinine muzaf ileyh mecrur cer alameti ye. Vellezine keferu vav istinafiye ellezine ismi mesul mebni mahallen merfu müpteda keferu mazi fil damme üzere mebni vav faili ve kezzebu onun üzerine matuf fiil mazi damme üzere mebni vav faili bi ayatina muzaf ileyh harf cerden dolayı mef'ul bi gayri sarih bir fiili kezzebu. Ulaike ashabül cahim. Ulaike ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda ashabı haber merfu muzaf cahim muzaf ileyh. İşte ulaike ashabül cahim isim cümlesi yukarıdaki ellezine müptedasının haberidir ve cümle olarak mahallen merfudur. Ya eyyühellezine amenu ya nida eyyü münada hatem bi ellezine eyyünün sıfatı amenu mazi fiil damme üzerine mebni vav faili la nehi ve nefi ve cezmedatı tuharrimu fiil muzari mezum cezme alameti bi hasfin nun vav faili dayyibati mefru bisari masup nasb alameti kesra ma evet mefru bi sarih mahallen masup ehalle mazi fiil fetha üzere mebni Allahu fail leküm Allahu fail merfu alameti damme leküm mefru bi gayri sarih mahallen masup. Ve la ta'tedu nefi cezmedatı la ta'tedu fiil muzari mezum cezme alameti bi hasfin nun vav faili. İnnallâhe la yuhibbul mu'tedin dediğimiz zaman innehu müşebbehe bil fiil Allah onun ismi masup nasb alameti fetha la nefi edatı yuhibbu fiil muzari merfu alameti damme Evet, faili müstetir ve mu'tedin onun mef'ul bisarihi mansup nasb alameti ye. Ve külü mimma razakakumullahu halalen. Vav atıf külü emir fiil mebni ve asfinin vav faili mimma mef'ul bi gayri sarih razaka evet razakakumullahu evet razaka mazi fiil fetacere mebni küm mef'ul bis sarih Allahu fail halalen ise nedir? Haldir, mansuptur. Nasb alameti burada nedir? Fethadır, halalen. Tayyiben de onun sıfatıdır, halin sıfatıdır. Vettegullâhe dediğimiz zaman vav atıf ittegu emir fiil mebni be hasfinin vav fail Allah'e mef'ul bisari ellezî sıfat. Evet. Entüm bihi müminündeki entüm zamiru munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda. Bihi müminin önüne gelmiş olan mamül müminün haber merfu raf alameti vav lennehu cem zeker salim. La yuahidukumullahu la nefi edatı yuahidu fiili muzari merfu raf alameti damme küm zamirun muttasıl mebni fi mahalli nas mef'ul bisari Allahu fail billahi mef'ul bi gayri fi eymaniküm o da mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup ve lakin vav atıf lakin istitrak edatı yuahidu fiili muzari merfu raf alameti damme faili müstetir hüve küm zamir muttasıl mebni fi mahalli nas mef'ul bi sarih bima mef'ul bi gayri sarih akkattüm mazi fiil evet sükun üzerine mebni tüm zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail eymane mef'ul bi sarih. Fe keffaratühü fe rabıt kefaratü mübteda merfu raf alameti damme muzaf hü muzaf ileyh İd'amü haber merfu raf alameti damme muzaf aşarate muzaf ileyh mesakine buradaki aşaratenin temyizidir. Min evsati min harfi evsati mecrur bu da mef'ulü bi gayri sarih ma evsati muzaf ma muzaf ileyh tud'imune fiil muzari merfu alamet bisbutunun vav faili ehliküm mef'ul bisarih ev atıf kisvetühüm evet onun üzerine matuf ev tahriru evet o da kisve üzerine matuf ragabetin evet tahriru muzaf ragabetin muzaf ile evet.
Femen lem yecid. Fe istinafiye men şart ismi mahallen merfu mübteda lem cezmedatı yecid fiili muzari mezum cezm alamet sükün faili hüve fe rabıt siyamü evet haber. Evet. Siyamı burada haberdir. Mübtedası nedir? Mahsuftur. Selaseti eyyamin selaseti siyami burada muzaf muzafın ile eyyamin selasetinin temyizi cemi mecrur geldi. Zalike yine mübteda ismi işaret mahallen merfu, kefaretü haber merfu, eymaniküm bu da mamül, İza şart edatı haleftüm mazi fiil, ilişkin üzere mebni, tüm zamir muttasım bermi fi mahalle fail, vahfezu vav atıf ihfezu emir fiil, mebni bi hasfinin vav faili. Eymane burada mef'ulü bis sarih. Muzaf, küm zamir muttasım mebni fi mahalle muzafın ile. Kezalike bu mef'ul mutlak. Yübeyyinu fiili muzari merfu alameti damme Allah onun faili leküm mef'ulü bi gayri sarih ayatihi o da mef'ulü bi sarih muzaf muzaf leh lealleküm teşkurun dediğimiz zaman lealle teraci ve nasb edatı küm zamir muttası mebni fi mahalli nasb leallenin ismi teşkurun fiili muzari merfu alameti bi subutunun vav failiyle beraber leallenin haberidir diyoruz ve burada bugünkü dersimizin irabını da bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah. İçinde bulunduğumuz, idrak etmiş olduğumuz Ramazan-ı Şerif de hepimiz hakkında hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.